Haziran ayı operatörü, Haziran iki bin on bir operatörü, ayın operatörü seçilen Mehmet Kılıç'la beraberiz. Atmalıoğlu Madencilik, İnşaat, Manisa'dayız, Akhisar. Kısaca duygularınızı alabilir miyiz? Haziran iki bin on bir ayın operatörü seçildiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi böyle bir şey beklemiyordum. Gece vardiyasına girip daha yatalı bir saat olmuşken bir şaka gibi geldi bu bana. Komatsu'yla da çalışmak çok güzel bir duygu.
Kaç yıldır operatörlük, operatörlük yapıyorsunuz?
Dört senedir operatörlük yapıyorum.
Ee, hep lastikli yükleyici mi kullandınız?
Lastikli.
Ee, Komatsu'yu nasıl buluyorsunuz? Tek kelimeyle Komatsu'yu anlatmaya kalksanız.
Vallahi Komatsu tek kelimeyle harika.
Yani detaylandırabilir misiniz? Operatör kabini mi, yakıt sarfiyatı mı, şanzımanı veya diğer...
Her şeysi tek kelimeyle her şeysi. Şimdi tek tek anlatmanın da gereği yok yani tek kelimeyle. Her şeysi çok güzel bir dizayn yapıyor.
Ee, daha önce bizim e, bu projemizi takip ediyor musunuz? Ayın Operatörü projesini. ayın operatörü nokta com ve Facebook sayfamızdan.
Yok, hiç takip etmemişim daha bugüne kadar. Böyle bir bilgimiz yok yani.
Bundan sonra takip edersiniz o zaman artık.
Bundan sonra yani devamlı takip ederiz.
Peki e, Komatsu'yu böyle tek kelimeyle tanımlamaya kalksanız nasıl bir makine olduğunu düşün söylersiniz?
Vallahi diğer makinelere arasındaki farka bakarsak bayağı bir farklı yani, çok güzel.
Çok güzel diyorsunuz.
Yani her şeysinden mükemmel.
Komatsu'ya bir mesajınız var mı buradan özellikle operatör olarak vermek istediğiniz?
Vallahi Komatsu'ya tek mesajım teşekkür ederim. Başka bir şey diyemem.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.